Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. İskoçyalı mimarlık ofisi Loader Monteith tarafından hazırlanan Ceangal House, Glasgow'da yer alıyor. İskoçya'nın manzarasının her yerinden izlenmesi hedeflenen bu evde sadelik ön plana çıkmış. Çevresindeki doğal güzellikler evin iç dekorasyonuna ilham vermiş. Şık ama göz yormayan bir çizgi de böyle yakalanmış. Minimal tarzıyla Ceangal House, stil sahibi misafirlerini beklemeye de böyle koyulmuş. Portekizli mimarlık şirketi Gonçalo Duarte Pacheco tarafından tasarlanan C F House bulunduğu köyün zirvesinde yer alıyor. Keskin hatları olan bu yapı veranda etrafında yüz seksen derecelik bir manzara keyfi sunmayı da hedefliyor. Dış cephesinde granit plakalar kullanılmış. Böylelikle eve betonarme bir görünüm kazandırılmış. Sakin bir mekan arayışında olanlar için C F House vazgeçilmez bir mekana dönüşmüş. Hindistanlı mimarlık şirketi BandukSmith Studio tarafından tasarlanan Chidambarum House Hindistan'da yer alıyor. Üç aşamalı bir proje olan bu evde doğal güzellikler korunmaya çalışılmış. Yapının inşa edildiğinde bölgedeki ağaçlar evin iç dekorasyonuna katılmış. Doğal güzelliklerin seyrini kolaylaştıran devasa camları ve modernist cephesiyle Chidambarum House keyifli vakit geçirmek isteyen ziyaretçilerinin uğrak mekanına dönüşmüş. Amerikalı mimarlık ofisi D C A D tarafından tasarlanan Saramago House, Portekiz'in Lizbon şehrinde yer alıyor. Sanat dünyasıyla ilişki kurabilmiş bu yapı Lizbon'un tenha bir bölgesinde konumlanmış. Yerel dokular evin ruhuna ustaca işlenmiş. Geniş pencereleri eve aydınlık ve geniş yaşam alanı sunuyor. Saramago House zevk sahibi misafirleriyle böyle buluşuyor. İspanyalı mimarlık ofisi Aranguren and Calleguas Arquitectos tarafından tasarlanan Siziko House Madrid'de yer alıyor. Evin yerleştiği doğal çevreyle bir uyum yakalanmış. Güneş ışığını içeri buyur eden devasa camlar kullanılmış. İç mekanda sakin bir atmosfer hedeflenmiş, o hedefe de başarıyla ulaşılmış. Doğallığı sembolize eden Siziko House, sade ama şık bir mekan arayışında olanların gözde mekanına dönüşmüş. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.